Hiç fark ettin mi? Bazı arabaların antifrizi kırmızı, bazılarınınki yeşil, hatta mavisi bile var. Peki bu sadece renk farkı mı, yoksa motor için hayati bir uyarı mı? Aslında her renk farklı bir kimyasal yapıyı temsil ediyor. Yeşil antifriz, eski tip araçlarda kullanılan silikat bazlı formüldür. Motoru paslanmaya karşı korur ama ömrü kısadır. En fazla iki yıl. Kırmızı veya pembe antifrizlerse organik asit teknolojisiyle üretilir. Yeni nesil araçlarda kullanılır ve tam beş yıla kadar dayanabilir. Mavi ve turuncu olanlar hibrit karışımlardır. Her iki sistemin de avantajını taşır. Ama dikkat, bu renkleri asla karıştırma. Çünkü kimyasal tepkime ile motorun içini çamur gibi tıkayabilir, soğutma sistemini tamamen bozabilir. Yani antifriz sadece motoru değil, doğru seçilirse seni büyük bir masraftan da kurtarır.